Tamgaç Han, Batı Karahanlıların kurucusu ve ilk hükümdarı. Karahanlılardan İlik Nasrali Musa Satuğ'un iki oğlundan biri olan Ebu İshak İbrahim, Maveraünnehir'i zapt etmek üzere harekete geçtiği ve ilk defa tarih sahnesine çıktığı 1036'da Böri Tegin unvanını taşıyordu. Onun esas hedefi, 1012 yılında babasının ölümüyle kaybedilen Maveraünnehir'i yeniden ele geçirmekti. Bu amaçla Maveraünnehir'in hakimleri Ali Tegin, oğullarına karşı saldırıya geçti ve Hucend'i zapt etti. Ancak bu mücadeleler sırasında onlara esir düştü. Kısa bir süre sonra esaretten kurtularak 1033 ve 1034 yıllarından beri Özkent'te bulunan kardeşi Aynüddevle Muhammed'in yanına gitti. Buradan 4 Ağustos 1038'de gönderdiği mektupla Gazneliler nezdinde teşebbüse geçerek mücadelesinde kendisine destek aradı. Fakat Gazneliler, Börü Tegin'in rakipleriyle anlaşma halinde olduklarından kendisine gizlice El Emirül Fazıl lakabını tevcih etmekle yetindiler. Bu arada kardeşi Aynüddevle'nin yanında da barınamayan Börü Tegin, Kumici Türklerine sığındı. Görünüşte Sultan Mesud'un ordusuna hizmet için Hulbuk civarındaki Vahş ile Huttel taraflarına gelen Börü Tegin her yeri yağmalamaktaydı. Sultan Mesud, Börü Tegin meselesinin Horasan'da ortaya çıkan Türkmen gailesinden daha öncelikli bir mesele olduğuna karar verip, devlet adamlarının muhalefetine rağmen 19 Aralık 1038 tarihinde Belh'ten Tirmiz'e geçerek Börü Tegin'e karşı yürüdü. Börü Tegin hemen Selçuklular ile bağlantı kurdu. Bunun üzerine Çağrı Bey, güçlü bir ordu ile Ceyhun Nehri'nin iki yakasını ele geçirmek amacıyla Cuzcan'a yöneldi. Bu gelişmelerden haberdar olan Sultan Mesud, Maveraünnehir'de Börü Tegin ve Ali Tegin oğulları rekabetini dikkate alıp, seferi yarıda bırakarak geri döndü. Bunu fırsat bilen Börü Tegin, Gazneli ordusunun eşyalarını, at ve develerini yağmaladı ve Maveraünnehir'deki konumu daha da kuvvetlendi. Çağdaş tarihçi Beyhaki, 1039 yılı olaylarına, Börü Tegin'in Ali Tegin oğullarına karşı kazandığı başarıları anlatarak başlar. Buna göre, her taraftan birçok düşman hazırlık yapıyor ve Börü Tegin'e Ali Tegin oğulları ile giriştiği çatışmalarda yardımcı olmaları için adamlarını gönderiyordu. Börü Tegin ve müttefikleri galip geldi ve Maveraünnehir bölgesinin Ali Tegin oğullarından alınmasına ramak kaldı. Nitekim, Keş ve Semerkant'ta Börü Tegin adına kesilen paralar, Beyhaki'nin verdiği bilgileri doğrulamaktadır. Sikkelere göre Börü Tegin, 1040'ta Buhara'ya girdi. Bu tarihte, Buhara'da adına kestirdiği dirhemlerde kullandığı Nasırül Hak Müeyyidül Ad Hakan İbrahim lakap ve unvanları ile daha önce babasının kullandığı Müeyyidül Ad lakabını alarak Maveraünnehir'i zapt etmekle babasının mirasına sahip çıktığına, Nasırül Hak lakabı ile de hakanlığını ilan ettiğine işaret etmektedir. Mücadeleyi bırakmayan Ali Tegin, oğullarını 1041'de Buhara'dan tamamen uzaklaştırdı ve kendisini Tamgaç Buğra Kara Hakan ilan etti. Bu unvanı almakla Ali Tegin'in hem merkezini ele geçirdiğini hem de onun sadece Maveraünnehir'deki değil, bütün ülkedeki haklarını sahiplendiğini ilan ediyordu.
Büyük Tamgaç Han İbrahim, Semerkant başşehir olmak üzere, 1041'de devletini kurduğu sırada, Batı Karahanlıların sınırları Buhara, Semerkant, Keş gibi şehirleri kapsayan, merkezi Maveraünnehir, Çaganiyan ve Huttel bölgesini içine alıyordu. 1052'de Aynüddevle vefat edince, Büyük Kağan olan Tamgaç Han, 1057 yılında Doğu Karahanlı topraklarında meydana gelen iç karışıklıklardan yararlanarak, ülkesini Özkent, Ahsikes, Hucent, Tunket, İspikap, Şaş, Binket, Balasagun'u içine alacak şekilde genişletmeyi başardı. Tamgaç Han felç geçirince, oğlu Şemsülmülk, Ebül Hasan Nasr lehine saltanattan feragat etti. İbnül Esir, Tamgaç Han'ın aynı yıl vefat ettiğini kaydeder. Selçukluların Maveraünnehir'e akınları, Tamgaç Han döneminde başladı. Sultan Tuğrul Bey zamanında Alparslan, Tamgaç Han'ın ülkesini istila edince, Tamgaç Han, Bağdat'a heyetler göndererek Abbasi halifesi Kaim Biemrillah Sultan'ı şikayet etti. Ancak bir sonuç alamadı. Sultan Melikşah'ın hanımı Terken Hatun'un, Tamgaç Han'ın kızı olduğu anlaşılmaktadır. İmadüddevle, Tacül Mille, Seyfi Halifetillah, Meliküş Şark Vessin, El Melikül Muzaffer, İzzülümme Kehfül Müslimin, Müeyyidül At unvan ve lakaplarını kullanan Büyük Tamgaç Han, kaynaklarda siyasi faaliyetlerinden ziyade, eğitim, bilim, sanat, imar ve din sahasında, sosyal ve ekonomik alanlarda, ülkesinde yürüttüğü reform niteliğindeki faaliyetleriyle yer almıştır. Kercemin mahallesindeki sarayın yanı sıra, Semerkant'ta Demirkapı mevkiinde, kendisinin defnedildiği meşede bitişik bir cami, medrese, kütüphane, öğrenci yurdu ve özellikle felçli hastaların kalabilecekleri hastaneden oluşan bir külliye yaptırarak, bunlar için zengin vakıflar tahsis etmiştir. Tamgaç Han İbrahim Medresesi yapısı ve işleyişi bakımından çağının önemli medreselerindendir. Hanefi mezhebinin esas alındığı programı, dershaneleri, kütüphanesi, yurtları, görevlileri, öğrenci bursları ve öğrencilerin çeşitli ihtiyaçlarının karşılandığı bir bütçesi vardı. Şehir hayatının yaygın olduğu ve para basılmaya değer 50'den fazla şehrin yer aldığı Maveraünnehir'de, bu medreselerden mezun olan Hanefi ulemasının sosyal hayata ve bürokrasinin her kademesine nüfuz etmesi, bölgede diğer mezheplerin yayılmasının önüne geçmiştir. Hanefilik, adeta Maveraünnehir'in resmi mezhebi haline gelmiştir. Bu yükseliş Tamgaç Han'ın, ulemadan Seyyid Ebülkısım Es-Semerkandi'yi idam ettirmesiyle başlayan, Han Ahmet Hızır'ın ulema tarafından yargılanarak idama mahkum edilmesi ve nihayet Buhara'da Hanefi ulemasının özerk bir hakimiyet kurmasına kadar varan hanedan ve bürokrat ulema arasındaki çatışmaya temel sebep teşkil etmiştir. Tamgaç Han ayrıca Batınilerle de ciddi şekilde mücadele etmiştir. İbnül Esir, Tamgaç Han'ı müstesna bir dindar olarak tanıtır. Diğer bazı kaynaklarda da ondan ideal ve adil bir hükümdar diye bahsedilir. Fakihlerin fetvası olmadan hiçbir vergi almayan Tamgaç Han'ın ulemaya büyük saygısı vardı.
Nitekim Hazreti Ali soyundan gelen Vaiz Ebu Şüca el-Alevi, kendisini hükümdarlığa layık olmadığını söyleyince tahttan feragat etmeye karar vermiş. Ancak halkın ısrarı karşısında bundan vazgeçmiştir. Öte yandan, onun Seyyid Ebu'l-Kasım Es-Semerkandi'yi idam ettirmesinin sebebi, tatminkar bir şekilde açıklanamamaktadır. Tamgaç Han, esnafın usulsüz zamlarına karşı halkı korumuş ve onlara bilinçli tüketicilik dersi vermiş, eşkıyaya karşı da kesin bir tavır ortaya koymuştur. Aldığı tedbirler sonucunda onların kökünü kazıması, cezanın uygulanmasında merhamet etmenin bir fayda sağlamayacağını vurgulaması, halkın şikayetlerini dinlemesi politikaları, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri yanında, İpek Yolu güzergahında bulunan Batı Karahanlılarda, halkın ekonomik refah ve seviyesini yükseltip, ekonomik alanda da rakibi Doğu Karahanlıları nüfuzu altına almıştır. Nitekim bu ekonomik yapının bir hatırası olarak, Tamgaç Han'ın unvanlarına nispetle, Müeyyide Adliye ve Tamgaciye dirhemleri adı verilen para birimi meşhur olmuştur.